Siz bu şampiyon takımın antrenörü müsünüz?
Maalesef.
Sizle bir röportaj yapabilir miyim?
Tamam, böyle çek.
Bu başarınızı neye borçlusunuz Gökhan Beyciğim?
Teşekkür ederim.
Neye borçlusunuz bu başarınızı?
E oğlum, şşt! Şöyle karşıma gelin, düzgün bir fotoğraf alalım. Şöyle karşıma gel.
Bu başarınızı neye borçlusunuz?
Çok güzel fotoğraf çekme.
Fotoğraf çekince takım iyi oluyor mu?
Oğlum karşıma gel, karşıma. Şuraya gel.
Ben tıp birden sizle görüşmek istiyorum.
Karşıma gel.
Yüksek başarınızı neye borçlusunuz?
Hocam tebrikler.
Sözlük anlamı. Artık baba.
Evet, şöyle karşıma gelin. Karışık bir şekilde durun. Karışık bir şekilde durun. İyi. Yeter, hadi geç.
Osman ne yapıyorsun?
Hadi bir fotoğraf alayım, ondan sonra ne yaparsanız yapın.
Ölmeden mezara.
Bağırma lan. Bağırma.
Çok özgüven geldi.
Hadi. Düzgün bir şekilde dur. Nasıl duracaksın?
Anlatır.